Merhabalar arkadaşlar, bugün hep birlikte WordPress üzerinde yorum yapma özelliğini kapatmayı öğreneceğiz. WordPress üzerinde sayfa ve yazılarda yorumları kapatma işlemi aslında oldukça basittir. WordPress üzerinde yorumları kapatma işlemi bildiğiniz üzere web sitesi içindeki sayfa ve yazıların alt bölümlerinde bulunan yorum yapma alanlarını kapatma işlemi için yapılmaktadır. O halde hep beraber WordPress üzerinde yorum kapatma işlemine başlayalım. İlk olarak WordPress kontrol paneline giriş yapalım. Hemen ardından sol menüden eklentiler sekmesinin altındaki yeni ekle linkine tıklayalım. Önümüze gelen sayfadan eklentilerde ara kutucuğunun içine Disable Comments yazalım. Disable Comments uygulamasına hemen yükle butonuna basarak yükleme işlemini başlatalım. Eklenti yüklendikten sonra etkinleştir butonuna basalım. Bu işlemden sonra yapmamız gereken tek bir işlem kaldı. O da tüm sayfalardan yorum yapılmasını kapatmak. Ayarlar sekmesinin altındaki Disable Comments sayfasını açıyoruz. Hemen ardından Everywhere seçeneğine tıklayıp Save Changes butonuna basıyoruz. Web sitesi içindeki tüm yorum yapma alanlarını kapamış olduk. Evet arkadaşlar, dersimizden memnun kaldıysanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.